Now turn up.
Arkadaşlar merhaba, ben Zafer. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Hepinize saygılar, selamlar, sevgiler. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi geçen videoda biraz bahsetmiştim. Bahçede bazı değişiklikler yapacağım demiştim. Şimdi onların bazılarını yaptım. Bakalım nasıl olacak bundan sonraki dönemlerde. Değişiklik yaptıktan sonra kuşları daha hiç dışarıya çıkarmadım. Biraz sonra çıkarmayı düşünüyorum. Şaşıracaklar tabii ki. Şimdi geçelim diğer kameramıza. Burada biliyorsunuz dostlar hedefimiz vardı. Bu hedefi buradan kaldırdık. Tamamen kaldırdık. Biliyorsunuz şurada kümeslerimiz vardı. Kümeslerimizi de buradan kaldırdık. Tabii buralar şu an dağınık. Burayı toplayacağım. Düzelteceğim buraları. Şöyle kaldırdık. Kepçe geldi. Kalktı. Buraları böyle sürükledi. Kümeslerimizi buraya aldık. Ya doğu tam arkaları doğuya bakıyor. Ön tarafları batıya bakıyor. Kışın iyi olacak ama yazın nasıl olacak bilmiyorum. Yazın çok sıcak olabilir. Olmazsa şunların üzerinden şöyle aşağıya doğru, bu ahşap çok sıcak olmaz ama şu iki tanesi, özellikle şu en sağdaki çok sıcak olur. Çünkü bunun içerisinde yalıtımı var ama bunun içerisinde yalıtımı yok. Bu metal. Olmazsa bu kümesin üst tarafından bu kümesin üst tarafına doğru bir gölgelik gibi bir şey yapacağız. Şimdi kuşlarımızı çıkaracağız. Kuşlarımız tabii ki öbür köşeye alışık olduğu için buraya gelip girmekte zorlanacaklarını düşünüyorum. Çünkü bunlar biraz yabani dostlar yani. Bu kuşlar, yani şu kümesin kuşu şu kümese bile girmiyor. Şimdi tabii kümesi oradan çıkarıp buraya aldık. Birkaç gün geçti. Kuşları hiç dışarıya çıkarmadım. Kuşların anahtarları da arabada kalmış. Ben gidip kuşların anahtarını alıp tekrardan geliyorum. Biraz sonra açacağım. Evet, kuşlarımızın anahtarını aldık. Ne yapıyorsun lan bıdık? Şimdi kuşlarımızın kapısını açıyoruz olsa. Açtık yani daha doğrusu. Dumanlı çiftimiz. Gene mavimiz yumurtaya yatıyor.
Altta perçemli bozumuz yumurtaya yatıyor. Boz dumanlımız şimdi yumurtadan kalkmış. Eşi şurada. Şimdi bunlara bir yol vereceğiz ama bakalım ne yapacaklar, çıkacaklar mı, çıkmayacaklar mı? Kümeslerin yerlerini değiştirme birkaç gün oldu dostlar yerlerini değiştirdiğim. Evet, şimdi çıkıyorlar. Çıkmalarında, gezmelerinde bir problem yok ama tekrar kümese girerken biraz sorun olur diye düşünüyorum. Bakacağız, belki de olmaz. Birkaç gün oldu kümeslerin yerlerini değiştirmem ama yağmurlar vardı. Ve rüzgar da vardı. Yağmurda ve rüzgarda kuşları çıkartmadım. Evet, şimdi çıktılar. Direkt orada şöyle taşını toprağını yiyorlar. Yesinler. Biz de şöyle bir yere konumlanalım. İzleyelim bakalım ne olacak. En son yavrumuz çıktı. Evet, yavrumuz kümeslere doğru gitti. Baktı kümes yerinde yok. Tekrardan geri döndü. Hafta sonu işte hava kötü, hava iyi olursa böyle yağmurlu gösteriyor ama az yağmur yağarsa veya böyle ara ara yağarsa şu anda kuşların olduğu yerin biraz şöyle şu tarafına, şuraya kuşlara bir hedef yapacağım. Sonra işte şu arka taraftaki malzemelerimiz falan var. Onları toparlayacağım. Hafta sonu bayağı bir işimiz var. Evet, bir tane kuşumuz çıkmamış. Kim çıkmamış?
Perçemli erkek boz dumanlı çıkmamış. Şimdi bahçeye alışık oldukları için arkadaşlar, yani buraya alışkın oldukları için şu anda bir yabancılık çekmiyorlar. Bir yabancılık duymuyorlar. Böyle bahçede gezerken falan iyi ama işte kümese sürerken bir ufaktan bir zorlanacağız. İnşallah ufaktan bir zorlanırız. Çünkü bunlar gerçekten acayip bir cinsleri, huyları var. Yani birinci kümesin kuşu ikinci kümese ölüyor, diriyor, girmiyor. Hepsinin altında yavru yumurta var. Şu an boşta yavrusu veya yumurtası olmayan hiçbir kuş yok. O yüzden şimdi biraz taş toprak yedikten sonra o yedikleri taşları yavrulara götürme ihtiyaçları hissedecekler. Bakalım o zaman kendilerinden kümese girecekler mi? Ya aslında akıllı kuşlar. Ben hani huyları tabii böyle şey ama hani başka kümese girmiyorlar ama akıllı oldukları için belki de çok da zorlanmadan kendileri hani çıktığı için aynı kendileri de girebilir. İnşallah öyle olur. Bugün rüzgar da yok. Çünkü özellikle rüzgarsız bugünü bekledim yani. Birkaç gün bekledim. Yağmur da vardı. Yağmur durduğu zaman rüzgarlıydı. Çıkarmadım kuşları. Rüzgarda çünkü kümese sokmaya çalışırken işte kanatları makaslı ama güçlüler. Burası da biraz yüksek. Kalkarlar aşağı aşağı atlarlar sağda solda kedemedi kapar diye. Rüzgarsız bugünü bekledim. Şu anda hiç rüzgar yok. Kümese girmelerinde çok zorlanacağımı düşünmüyorum. Ama bakacağız.
Şöyle bunlara biraz taş toprağını yesinler dostlar. Kümese geri koyacağım zaman tekrardan ben videosunu açarım. Şimdilik görüşmek üzere. Bak bir şeyden ürktüğümüz zaman yavru kalkıyor kalkıyor ta en arkadaki yavru orada kümesler olduğu için oraya gidiyor, bakıyor bir şey yok, geri geliyor. Şu arkadaki yavru. Bakın şurada geliyor. Ta kümeslerin oraya doğru tabi alışkanlık oldu. Uçtu, kendini orada güvenli hissediyor. Kümese girecekti ama kümesi olmadığı için geri geldi. Biraz taş toprak yesinler. Dediğim gibi kümese koyarken tekrardan açacağım videoyu. Şimdi kuşlar bayağı bir gezindiler arkadaşlar. Taş toprak yedikten sonra kendileri şöyle köşeye gittiler. Hepsi gitmedi ama yavruları olanlar gittiler, böyle bir baktılar oraya. Orada kümesin olmadığını gördüler. Şimdi tekrardan yayılmaya devam ediyorlar. Böyle dağınık bir şekilde, hedefte olmadığı için dağınık bir şekilde yayılıyorlar. Biraz daha yayılacaklar. Muhtemelen birazcık karınları da açtır. Yemlik vardı kümeste. Yem de var içerisinde ama karışığı seçmişler. Sadece buğdaylar kalmış. Biraz sonra ben hafif yem bırakacağım. Hatta şimdi çok az daha yayılsınlar. Topraklarını yesinler. Böyle ufaktan bir yem atacağım kümese. Şu anda bir problem gözükmüyor. Problemsiz bir şekilde kümese dağılırsak dostlar hiçbir sıkıntımız kalmaz. İlerleyen günlerde de tam şu anda kuşların olduğu yere bir hedef yapabilirsem süper olur. Bıdığımız burada. Bu benim yanımdan ayrılmıyor. Hatta videoyu kapatmadan şöyle ufak bir deneme yapalım. Kümese giriyorlar mı diye şöyle.
Gel. Gel, gel. Gel. Bıdık her şeyi sen bozuyorsun.
Yapma yapma. Evet, tahmin ettiğim şey oldu. Kuşlardan biri dışarıya düştü dostlar. <clears throat> Kedi kapmadan onu almam lazım. Evet arkadaşlar, az önce tahmin ettiğimiz şey oldu. Kuşlardan biri, dişi dumanlımız, şöyle kalktı ve aşağıya düştü. Şimdi bunu kümesin içerisine bırakacağım. Diğer kuşlar da onu kümeste görürse gireceğini düşünüyorum. Ulan yok, her şeyi sen bozuyorsun. Ulan bıdık gir içeri.
Şimdi kuşlarımızı yerine koyduk. İlk deneme bir tanesi bahçenin dışına düştü ama diğerlerini problem çıkarmadan yerine koyabildik. Önemli olan bu ilk seferdi. Bundan sonra artık kendileri girip çıkacaktır. Şimdi yakından bakalım. Dişi dumanlı kalktı, ta şu zeytin ağaçlarının oraya kadar gitti. Oraya düştü. Gidip oradan yakaladım makasla. Bıdık çıkma. Çıkma bıdık. Şu su içen dişi dumanlı dışarıya düştü. Erkeği ense de kovalıyor. Erkeği de kalktı ama erkeği biraz daha güçlü olduğu için geri gelebildi. Dişi gelemedi maalesef. Dişiyi biz gidip yakalayıp getirdik. Yani bu ilk döneme önemliydi. Şimdi girdiler. Muhtemelen bundan sonrakilerinde bir problem olacağını düşünmüyorum. Şimdi bunları kendi hallerine bırakacağım. 2 saat sonra falan geleceğim. 2,5-3 saat sonra geleceğim. O zaman da açacağım, dışarıya çıkaracağım kuşları. Ve o zaman vaktimiz var. Kendileri gelip girecek. Zorlamayacağım ben. Yani 1-2 denemeden sonra zaten artık alışmış olacaklar. Kendileri girip girip çıkacaklar. <clears throat> O yüzden dostlar kümes değiştirmek sanki yer değiştirmek gibi bir şey. Özellikle böyle kuşlarınızın cinsinde böyle yabanilik varsa, başka kümeslere girmiyorsa, kümeslerinizi baştan güzel konumlandırın. Sonra benim gibi sıkıntı çekmeyin dostlar. Bugünkü videoda böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şu anda videoyu durdurup like atarsanız daha çok sevinirim. Videoyu ilk defa izleyecek arkadaşlar kanala abone olurlarsa bundan sonraki videolarda da onlarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen ve mutlu kalın. Dostça kalın.